Merhaba arkadaşlar, benim adım Kerem, soyadım Durgut. Bugün bir konudan bahsedeceğim. O konu, hani hile var ya, durum beğenme, takipçi kasma, illegal olan. Ee, ondan sonra on, çok saçma bir olay lan. Hani bazen boku bokuna giren var amına koyayım. Adam bakıyor, aa, aa ne kadar saçma bir olay. Bakayım buna diyor. Ben olmuştu. Maalesef çok salak. Neyse. Ondan sonra bu mal olay, daha doğrusu boktan olay, amına soktuğum olayı. Ne kadar gerizekalı insan olduğunuzu anlıyorsunuz o olaya. Bok gibi düşünüyorsunuz. Yani bir de kafam uykuluydu. Benim, benim uykuluyunca böyle saçmalıyorum. Yani şu anda uykusum. Mesela saat kaçta kalktım? Beş buçuk gibi kalktım. Altı buçuk gibi, işte beş buçuk gibi yemek yedim birazcık. Tabii. Yine oruçlu değilim tabii bugün de. Ondan sonra e, altı buçuk gibi bilgisayara oturdum. Yarım saat falan FIFA oynadım yine. Ondan sonra geri kalanı da bu saate kadar da Saints Row üç oynadım. Hani ekran aldım lan. Yeni ekran. Neyse. Play, playlist açık kalmış. Secret. Koy göte gitsin. Zaten şu üç günlük dünyada hani dünya fani, ölüm ani, bir kere versen ne olur yani derler. Ama öyle bir şey olmaz. Neyse. Gelelim konumuza. Bu boktan olay, bu soktuğumun işi. Şimdi hani bazen bunu isteyerek yapanlar da var. Onların zaten amına koyayım, o ayrı konu. Hani ben yapmak istesem düşünmem bile lan. Düşünsene. Yani sen bir çabayla bir sik yapmadan, hani şimdi örnek vereceğim. Senenlerden taklit yapıyor falan demeyin. Hani ağzımdan daha kötü küfürler çıkacak yani. Beynimde o küfürler hala. Buna kodum sosyopat orospu çocukları. E kendime tokat atasım geliyor lan. O derece. Mesela hani Sivejdi, hani Twitch yayıncılarından vereceğim. Kerim Oksi Şampiyon veya YouTube'da benim gibi video çekenler. Kadir Kirişçi, Güneş Tan vardı, Arıza Adam vardı. Bunun gibi insanlar var. Bir siki yapıyor. Bu adamlar her şeyi yapıyor amına koyayım. Hani böyle bir emek var. Adam böyle hani hayatından, hani gününden bir parça ayırıyor. on dakikalık, on beş, beş, on, on beş dakikalık video çekiyor. Hani adamların yirmi bin, on bin abonesi oluyor. Bu böyle soktuğumun ipneleri açıyorlar babayı diye. Bir ayda on bin, yirmi bin, otuz bin, doksan bine kadar çıkıyorlar. Hani düşün, bazen Switch'de Mark Zuckerberg'e geçenler bile var. Zaten o ayrı bir konu amına koyayım ya. Şimdi ya şuradaki fotoğrafı merak edenlere o fotoğrafı göstereceğim. Olan varsa ananı sikeyim. <laughs> Ah, bu fotoğraf. Şöyle göstereyim. Şu malum kişi benim. Benim küçüktüm. Neyse. Ondan sonra ya adam böyle duruyor yerinde veya örnek vereceğim. Eskiden bir kişi vardı. Lanet olsun ki bu adam çıkaran kişiydi. Benim düşüncem bu. Veysel Kılıç Aslan, Kılıç göte bassan, öyle, öyle bir sikim soru yapıyorlar. Ondan sonra bu ibne böyle ateistleri falan buluyordu. Ondan sonra falan diyordu. Bu ateist Allah'a inanmıyor, Allah'tan büyük olduğunu sanıyor falan. Ulan oru... Tamam, söylemeyeceğim. Sana ne? Adam inanır inanmaz. Sana ne anlar? Ondan sonra veya işte ayağı olan beğensin, sevgilisi olmayan beğensin, on üç yaşından büyük olan beğensin. Ulan sübyan... Vallahi zor tutuyorum küfür etmemek için. Yani tutuyorum böyle kendimi ama yok. Neyse koy falan diyordu. Koy ver gitsin. Ama yani bu adamlar delirtiyor insanı böyle. Hani görsen yolda beğeni hilesi. Böyle sopanın üstüne be dayak hilesi yazacaksın. Atacaksın, kendisi dövsün. Bu ne amına koyayım? Kendinden to- tokat mı ayarlıyorsun? Acıdı. Ciddi diyorum, acıdı. Acımadı. Hani böyle ah dur gözüm seyirdi. Şu. Neyse. Ondan sonra bu adamlar çok acayip bir adam ya. Bir, bir sik yapmıyor. Hani böyle ben nasıl diyeyim? İki nokta üst üste S yapıyor bu orospu çocukları. Hiç, hiç sevmediğim hani mesela arkadaş ortamında hani mesela toplum toplu konuşma oluyor ya bazen böyle. Biz de yapıyoruz yani. İki, bir nokta S onu ben yapıyorum. O ibnelik olsun diye yapıyorum bak mesela. Ee, veya şey hmm, neydi lan o? Unuttum bak. Şey vardı. İki nokta üst üste şöyle bir işaret vardı, ondan yapıyordum. Şöyle bir işaret. O ne lan? Allah'ım. Şu ha şöyle bak ha. Allah'ım çatınız bunu şöyle. Heval Kro. Heval Kerem. Neyse. Ondan sonra son sözlerim falan bunlar. Ondan sonra bu adamlar şimdi böyle kendileri güzel olduğunu, nasıl güzellik böyle geyniğe kaçtı biraz ama hani yavşım falan. <laughs> Hani kız vermiyor, erkek versin bari. E A E G S. Hani açılımını bilmiyorsunuz. Yani Google'da yazıp bakmayın. Sakın. Hani benim tavsiyem. Adım Kerem, soyadım Durgut. Şimdi sol sağ, o zaman burada. Burada abone ol butonu var. Onun altında da like butonu var. Onlara basarsanız sevinirim. Yorum atarsanız sevinirim. Görüşürüz.